Arkadaşlar sağ olsun Hatun'un ekmiş olduğu lahanaların ne kadar verimli olduğunu görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Şu lahanalara bir bak ya. Ağaç gibi maşallah ya.
Aşkım şuna bak gene bir tane lahana İlhan bakma.
Şuraya bak.
Bir tane lahana, bir tane.
Şöyle bir lahanayı gördünüz mü hiç?
Bir tane lahana aşkım. Gel gel yaklaştır İlhan. Az bir gel aşkım. Bir buraya bak büyüklüğe.
Kara lahana. Kara lahananın ben bu kadar büyük olduğunu görmedim. Maşallah. Gördün mü? Şuraya bak ya.
Aha İlhan.
Üf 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 üf. Şuraya bak ya. Ay anasını. Bu lahananın da bir yemeği oluyor, sarması oluyor, anlatamam.
Aha.
Kıymalı tabii.